İşte Marvel sinematik evrenindeki en güçlü 5 silahı. 5. sırada Stormbreaker var. Marvel sinematik evreninde yalnızca bir silah değil, bir dönüşümün, bir yeniden doğuşun sembolü. Thor'un karanlıkta kaybolmuş kimliğini yeniden bulmak için yıldızların kalbinde dövdüğü, tanrısal öfkeyle şekillendirilmiş kudretli bir baltadır. Mjolnir'in yok oluşundan sonra Thor, sonsuzluk taşlarına sahip olan Thanos'u durdurmak için daha da güçlü bir silaha ihtiyaç duyar ve bu arayış onu yıldızları silah haline getirebilecek tek yer olan Nidavellir'e götürür. Burada Eitri'nin ustalığı ve Groot'un fedakarlığı ile dövülen Stormbreaker, bir tanrının acısı, çaresizliği ve öfkesinden doğmuş kozmik bir ölüm aracıdır. Yalnızca yıldırımları çağırmakla kalmaz. Bifrost'un gücünü de içinde barındırarak Thor'a galaksiler arası seyahat imkanı tanır. Stormbreaker, Thanos'a karşı ilk kez kullanıldığında yıldırımlar gökyüzünü delip geçerken Thor, Wakanda'ya tanrı gibi inerek savaşın seyrini değiştirir. O an Stormbreaker yalnızca bir silah değil, intikamın göksel bir hamlesi olur. Ancak ne var ki Stormbreaker'ın gücü sadece fiziksel değildir. Bu silah sahibinin ruh haline tepki verecek kadar neredeyse bilinçli gibidir. Endgame'de Thor'un zihinsel çöküşü sırasında Stormbreaker onun kararsızlığına tepki verir gibi davranır. Çünkü bu silah da tıpkı Mjolnir gibi sadece kas gücüyle değil ruhla yönlendirilir. Balta formu kılıçtan daha ağır, çekice göre daha yıkıcıdır. Düşmanı parçalayan, zırhı eriten bir doğaya sahiptir. Stormbreaker layık olmayı şart koşmaz ama taşıyıcısının gücünü ve niyetini yansıtır. Doğru elde bir kurtuluş, yanlış elde ise bir kıyamet aracına dönüşebilir. Kısacası Stormbreaker yıldızlarda dövülmüş, öfkeyle yoğrulmuş ve bir tanrının umutsuzluğundan doğmuş. Dördüncü sırada Thanos'un çift ağızlı kılıcı var. Marvel sinematik evreninin en ölümcül ve etkileyici silahlarından biridir. Sadece bir savaş aleti değil, bizzat Thanos'un iradesinin, gücünün ve ideolojisinin fiziksel tezahürüdür. Bu devasa silah her iki ucunda da keskin ve yıkıcı bıçaklara sahip olup Thanos gibi bir devin ellerinde olağanüstü bir hız ve çeviklikle kullanılabilir. Özellikle Avengers Endgame filminde sergilediği performans bu silahın gücünü zirveye taşır. Çünkü Thanos bu kılıçla Captain America'nın Vibranium'dan yapılmış efsanevi kalkanını parçalayarak seyircinin gözünde Vibranium'un bile aşılmaz olmadığını gösterir. Vibranium yıllarca Marvel evreninde en dayanıklı madde olarak tanıtılmışken Thanos'un kılıcının onu kolayca ikiye ayırması bu silahın olağanüstü bir teknolojiden ya da kozmik düzeyde bir maddeden üretildiğini düşündürür. Thanos'un taşsız haliyle bile Avengers üyelerini köşeye sıkıştırabildiği bu savaşta onun çift ağızlı kılıcı sadece fiziksel üstünlüğünü değil, aynı zamanda ne kadar taktiksel, sabırlı ve acımasız bir savaşçı olduğunu da ortaya koyar. Bu silah tek bir darbeyle şehirleri yok edebilecek kadar güçlü, aynı zamanda hassas hamlelerle hedefleri saf dışı bırakabilecek kadar ustaca kullanılır.
Russo kardeşlerin de belirttiği gibi bu kılıç Thanos'un sonsuzluk taşları olmadan bile ne kadar tehlikeli olduğunu göstermek amacıyla yaratıldı. Kısacası Thanos'un çift ağızlı kılıcı MCU'da sadece bir silah değil, bir çağın, bir tehdidin ve bir felsefenin simgesidir. Kaderin keskin kenarı evrenin dengesini parçalayacak kadar güçlü ve unutulmaz bir silahtır. Üçüncü sırada Necrosword, Marvel sinematik evreninin en karanlık, en uğursuz ve en yozlaştırıcı silahlarından biridir. Yalnızca ölüm getirmekle kalmaz, bizzat ölümün iradesiyle hareket eden tanrıları bile titreten bir kozmik lanettir. Thor, Love and Thunder filminde Gorr the God Butcher'ın eline geçen bu kılıç yalnızca bir silah değil, yaşayan bir karanlık parçası, evrenin doğumundan önce var olan ilk simbiyotlardan doğmuş ilkel bir kötülüğün yansımasıdır. Necrosword, taşıyıcısına tanrıları bile öldürebilecek kadar mutlak bir güç bahşeder. Kılıcı kullanan kişi gölgelerden yaratıklar çağırabilir, kendi bedenini şekillendirebilir ve görünmez karanlıkla etrafını sarabilir. Ancak bu güç bir armağan değil, bir zehirdir. Çünkü kılıç sahibini yavaş yavaş ele geçirir, zihnini bozar, ruhunu karartır ve onu yalnızca yıkım isteyen bir kuklaya çevirir. Gorr'un tanrılara duyduğu öfke, Necrosword'un karanlığıyla birleştiğinde o artık bir adam değil, ilahi varlıkların celladı olur. Bu kılıç yalnızca fiziksel değil, varoluşsal bir tehdittir. Çünkü her darbede yalnızca bir bedeni değil, bir inancı, bir efsaneyi, bir kutsallığı yok eder. Kılıç tanrılardan nefret eder çünkü doğası gereği onların karşıtıdır. Işığın karşısında bir gölge, yaratımın karşısında yıkım, ölümsüzlüğün karşısında nihai son. MCU'da gösterildiği şekliyle Necrosword, evrenin en eski karanlık güçlerinden birinin Knull'un simbiyotik iradesinin bir parçası olarak hayat bulmuştur. Ve bu da onu sadece bir silah değil, kozmik karanlığın kılıcı, tanrıların sonunu getirecek kadim bir kehanet haline getirir. Her darbesiyle bir yıldız söner, her savruluşunda bir mit çöker. Necrosword, evrende hiçbir şeyin sonsuz olmadığını hatırlatan, ilahi kibri cezalandırmak için yaratılmış gölge bir adalettir. İkinci sırada Lanet kitabı var. Bilinen tüm gerçekliklerin ötesinde doğmuş, karanlığın ve kaosun özünü sayfalara mühürlemiş lanetli bir büyü kitabıdır. Büyü kitaplarının en kadimi, en yozlaştırıcısı ve en baştan çıkarıcısı. MCU'da ilk kez WandaVision dizisinde karşımıza çıkan bu kadim nesne aslında kainatı şekillendiren ilkel büyü gücünün yazıya dökülmüş halidir ve yazarı bizzat karanlık boyutların efendisi Chthon'dur. Her sayfası canlı gibi davranan bu kitap, sahibinin zihnine fısıldayan, arzularını okşayan ve en nihayetinde onu kendi iradesine esir eden büyülü bir tuzaktır. Darkhold yalnızca büyüler öğretmez. Kullanıcısının kalbine karanlık tohumlar eker, onları yavaşça yeşertir ve sonunda ruhlarını çürütür. Scarlet Witch'in bu kitabı kullanarak gerçekliği bükmesi, paralel evrenlere kapılar açması, hatta bir annenin yasını tanrı gücüne dönüştürmesi, Darkhold'un ne denli yoldan çıkarıcı ve baştan çıkarıcı bir güç sunduğunun canlı örneğidir. Fakat bu gücün bedeli büyük.
Kitabı kullanan her büyücü eninde sonunda deliliğe, bedensel bozulmaya veya çoklu evreni tehdit eden karanlık bir varlığa dönüşür. Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde Strange'in alternatif bir versiyonunun kitabı fazla kullanarak çürümüş bir canavara dönüşmesi ve gerçekliğin duvarlarını kanatması bu nesnenin kozmik dengeleri bile bozabileceğini kanıtlar. Darkhold, bilgiye aç olanlar için bir nimet gibi görünse de aslında bilincin mezarı, büyücünün cehennemidir. Onu okuyabilen kişi tüm evrenleri sarsacak büyülere erişim sağlar. Fakat aynı zamanda kendi kaderini siler ve Chthon'un gölgesinde kaybolur. Bu kitap gücün değil, bozulmanın ta kendisidir. Her harfiyle kan ağlayan Darkhold, MCU'nun sadece en güçlü değil, aynı zamanda en lanetli silahlarından biridir. Birinci sırada Sonsuzluk Eldiveni var. Marvel sinematik evreninde gücün, dengenin ve yıkımın tek bir formda vücut bulmuş halidir. Evrenin en güçlü altı varlık kaynağı olan sonsuzluk taşlarını bir araya getirip gerçekliğin yasalarını eğip bükebilecek, hatta hayatı ve ölümü yeniden yazabilecek tek silah. Thanos'un nihai planının kalbinde yer alan bu eldiven yalnızca kozmik bir araç değil, bir tanrının iradesini evrenin dokusuna işleyebileceği bir kudret mührüdür. Nidavellir'de dev cüce ustası Eitri tarafından dövülen bu silah, yıldıza enerji pompalayan devasa bir dövme ocağında yaratılmıştır. Çünkü onu tutabilecek kadar güçlü bir beden bile nadirdir. Öyle ki taşların gücü bir ölümlüyü küle çevirebilir. Thanos, taşları birer birer toplarken evrenin tanrıları, büyücüleri ve kahramanları ona engel olmaya çalışsa da her taşı eldivene yerleştirdikçe zamanı kontrol etmiş, mekanı bükmüş, gerçekliği eğmiş, ruhları yönetmiş ve akılları ezmiştir. Nihayet tüm taşları eldivene taktığında evrenin yarısını sadece bir parmak şıklatışıyla silmiş, bunu yaparken ne bir kılıç kaldırmış ne de tek bir kelime etmiş, çünkü sonsuzluk eldiveni ile bir düşünce bir eyleme dönüşür. Eldivenin görkemi sadece gücünde değil, onun taşıdığı felsefededir. Thanos'un sapkın denge arayışının, acımasız ama tutarlı iradesinin tezahürüdür. Ancak bu güç karşılıksız değildir. Eldiveni kullanan kişi fiziksel ve ruhsal olarak ağır bir bedel öder. Thanos'un kolunun kavrulması, Hulk'un kemiklerinin çatlaması, Tony Stark'ın ise son nefesini vererek evreni kurtarması bu silahın mutlak gücün mutlak bedelini temsil ettiğini gösterir. Sonsuzluk eldiveni bir tanrının eldiveni değil, evrenin kaderini avucunda tutan bir yok edicinin tahtı gibidir. Her bir taş birer yıldız gibi parladığında yalnızca ışık değil, korku da doğar. Çünkü sonsuzluk eldiveni parladığında ya her şey başlar ya da her şey biter.